Süresiz oturum izni bizim en çok e, toplumumuzu, burada yerleşik toplumumuzu ilgilendiren kişi, e, konu süresiz oturum ve vatandaşlık. E, çoğu kategori için başvuru süresinin beş yıldan on yıla uzaması öneriliyor. Siz de bunu artık duymuşsunuzdur. Epeydir konuşulan konular, biz de çok paylaştık. Ancak diyor ki hani standartını biz bu I L R'nin standartı artık on yıl yapalım. Çünkü bu sunulan katkı yeterli değil. Daha uzun süreli bu ülkeye hizmet etsin gelen göçmen. Sonra onların da içerisinde işte çeşitli nedenlerle ülkeye katkısı güçlü olanları da on yıldan aşağı indirip beş yıla çekeriz. Ya da işte daha azaltırız. Ona göre daha azalması, yılın azalması bir şekilde göçmenin sosyal, ekonomik, belki kültürel, dilsel boyutta yaptığı katkılara göre ya da doldu, e, oluşturduğu belki bir istihdam yaratma. Bunları öngö- sadece fikir olarak söylüyoruz. Çünkü bazı kavramlar var. Ekonomik, sosyal, kültürel entegrasyon, dil, bunlar vurgulanmış e, rapor boyunca. Belki bunlara bakılarak, bakı, bakılarak on yıla çıkarılan e, standart bekleme süresi puan bazlı bir uygulamayla geri in, inebilecek. Bunların ne olduğunu da soruyorlar. Nasıl bir şey bu puan bazlı hak edilen yerleşim? Yani earned settlement, e, İngilizce terim olarak bunu kullanıyorlar. Earned settlement. Yani hakkı kazanmanız lazım. beş yıl burada emek verip o vizenin koşullarını yerine getirmeniz artık onu otomatik olarak hak etmeniz için yeterli bulunmayacak. Bu yeterli bulmuyoruz diyor. Vatandaşlıkta da benzer bir durum var. Çoğu kategori için bu süre gene beş yıldan on yıla çıkacak şekilde görünüyor. Gene orada da earned citizenship, earned British citizenship gene sadece süreye bağlı değil, katkıya bağlı olarak ele alınmış, belirtilmiş. Şimdi burada tabii ki çoğu kategori diyoruz farkındaysanız. Neden çoğu kategori diyoruz? Birincisi spouse vize üzerinden gelen kişiler, yani eşi I L R sahibi olup, eşi Britanya vatandaşı olup gelenler beş yılın sonunda I L R'sini alacakmışçasına şu an orada bir değişiklik öngörülmüyor. Böyle bu tarz bir e, güveni görebiliyoruz orada. Spouse'ları bundan ayrı tutmuşlar. Yani Britanya vatandaşı olmuş kişilerin ya da süresiz oturum sahibi kişilerin eşlerinin aldığı spouse vize kategorisinde beş yılda kalabilir. Onlar için ayrıca on yıl uzatmayı düşünmüyoruz. Hani onlara bir hak etme, bir ekonomik katkı yükü getirmeyeceğiz demek istiyor. Çünkü zaten geldikleri kategoride aile üzerinden. Bir de aynı zamanda Avrupa Birliği Brexit öncesi kuralları içerisinde girmiş olan büyük bir güruh var. Onları da dokunmayacaklarına ilişkin bir e, ibare okudum.
Bu daha çok vizeyle gelmiş. İşte Ankara Anlaşması buna dahil mi değil mi bunu bilemiyoruz. Avrupa hukuku gündeminden ele alınırsa belki Brexit öncesindeki kurallara göre giriş yapanlar içerisinde bizim genel büyük e, Immigration Connection ailesinin çoğunluğunun e, içinde olduğu bu Ankara Anlaşması kategorisi belki etkilenmez. Kimisi çünkü özellikle skilled worker kategorisi üzerine çok büyük bir fokus var, bir vurgu var bu e, raporda. Avrupa Birliği kapsamına eğer Ankara Anlaşması üzerinden gelmiş olanları da katarsa biz bir şekilde onun sayesinde bizim büyük bir toplumumuz etkilenmeden en azından süresiz oturumunu alabilir, göçmenlik sürecinden çıkabilir diye öngörüyoruz. Ancak vatandaşlık için de aynı mıdır? Onları tabii ki bilemiyoruz. Bu bir tahmin. Çünkü Avrupa Birliği'ne ilişkin küçük bir orada inisiyatif, bir ayrım yapılmış. E, hak edilen yerleşim modelinden demin kısaca bahsettim. Bunda bizim e, açıklanmamış kriterler üzerinden sizden bazen belki fark etmişsinizdir. Bizim müvekkiller aradığı zaman işte ya tamam peki böyle hak edilen bir model olacakmış, puan bazlı olacakmış. Neler olabilir? E, ne öngörüyorsunuz diye soruyorlar. O yüzden dedik ki en azından tahminlerimizi paylaşalım. Belki e, olmayabilir, belki başka türlü olabilir ama daha çok onların yaptığı vurgular bize daha çok istihdamla, ekonomik katkıyla, işte patent aldın mı, bir ülkeye bir yeni bir hizmet getirdin mi gibi şeyler olabilir. Aynı şekilde belki master mezunları için ayrı bir şey ya da İngilizcesi B bir değil de B iki olanlar için, C bir olanlar için. Hani bunun gibi bazı önerileri koyduk. İşte düzenli vergi ödedin mi? Ekonomiye katkı yaptın mı? Evet, zaten Ankara Anlaşmalarının hepsi vergi ödüyor. beş yıl boyunca vergi ödemiş. Belki bu onlara zaten hak edilen vatandaşlık modelinde gene belki haklarını koruyacak. Onu öngöremiyoruz ama e, bir şekilde seçenekler arasında bizi kısmen rahatlatan da bir konu. E, çünkü göçmenlerimizin çoğu vergi ödeyen, ekonomik olarak katkıda bulunan bireyler. Evet, bunlar e, bu modelin ne olduğuna ilişkin sorulan soruları da önümüzdeki aylarda şekillendireceğiz. Hani bir şey attık ortaya ama daha altını doldurmadık ama yani öngörümüz bu diyorlar.